Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi ilk yayın için bu röportaj tarzında belki tartışma, belki mücadele, belki soru cevap muhtemelen birçoğu içinde olacak. Ama bu şey öğrendim. Tolga, Almancı Tolga aynı zamanda bir sürpriz hazırlıyormuş meğer. Bir tane de bir kadın herhalde bu ne yaptığını bilmez kimselerden biri. Tabii ki umudumuz, hüsnü zanımız her daim en karanlığın ortasında da olsa bir kimsenin gerçeği doğru hareket etmesinden yana. Yani gözü ucuyla bazı videolar denk geldi. Gerçekten yani bir Müslümanın bakması, bakın gözünü çevir dediği tarzda giyiniyor ve İslam hakkında bir şey bildiğini düşünüyor. Bu kimseye yani isim vermeye gerek Gökçe herhalde bir ismi var. Önemli değil yani, mesele burada fiille alakalı. Burada yayın galiba bir bayağı heyecanlı olacak. Hem buradaki Facebook, Twitter ve diğer YouTube'daki arkadaşlara haber vereyim. İnşallah yapacağız. Teknik konular benim bir telefon bilgisayar yoğun mücadeleleri nihayetinde bir arıza verdi. Yani hatta bilgisayar peş peşe geçmiş önceki bilgisayarlarını da kullanmaya başladım. Onlar da gitti. Yani demem o ki bu günü kaçırmayın. Bugün toplanın. Çok birçok cevap bulacaksınız ve inşallah eğlenceli de olacak. Cumartesi günü saat inşallah ki ya 22.30 civarında inşallah başlamış olacağız. Benim tam olarak yani 22 civarında herhalde yavaş yavaş kurulmaya başlarız. O 22.30 civarında başlarız. Bu inşallah ki teknik konuları açacağız. Yani bu şu anda henüz bazı soru işaretlerim var ama Rabbim bizimle inşallah eğer olması gerekiyorsa olacaktır. Özellikle arkadaşlardan lafı gerçekten birbirimizi dinlemeyi istirham ediyorum ve lütfen uygun giyinelim. Ben eğer ki böyle absürt bir giyinme karşı bulursam ben orada bulunmam söz konusu olamaz. Bunu da peşine söyleyeyim, hem arkadaşlar da haberdar edeyim. Hamdolsun Yüce Rabbimize. O doğrudan başka galip